Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte dilimizi tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Evet, dilimizin tanımıyla başlayalım. Dil, insan toplumsal bir varlıktır. Dil de insanla var olan bir iletişim aracıdır. Dil, insanların doğayla, çevresiyle kurdukları ilişkilerden doğmuştur. Dolayısıyla toplumsal yaşayışa bağlı olarak insanlarla birlikte gelişmiş ve değişmiştir. Öyleyse dil nedir? Dil, bir işaretler sistemi, canlı bir varlık, toplumsal bir kurumdur. Yeryüzünde konuşulan 4000'e yakın dil vardır. Türkçe ise bu diller arasında tarihi en eski, en köklü dillerden biridir. Dili 5 ana başlık altında inceleyebiliriz. 1. Ana dili. İnsanın annesinden ve yakın çevresinde yaşayanlardan öğrendiği ilk konuşma diline ana dili denmektedir. Konuşma dili, bireyin duygu, düşünce isteklerini karşısındakine sözlü olarak anlatmasına ise konuşma dili denir. Evde, sokakta, günlük yaşayışımızda kullanılan asıl dil konuşma dilidir. Yazı dili, duygu, düşünce ve isteklerin harf adı verilen belirli işaretlerle kağıt veya benzeri şeyler üzerinde gösterilmesine ise yazı dili denir. Devlet dili, bir devletin resmi diline devlet dili veya resmi dili denir. Devletimizin resmi dili ise Türkçedir. Ve son olarak kültür dili, bir dilin dil bilgisi kurallarına uygun olarak yazıya geçirilmiş biçimine kültür dili denmektedir. Dil bilgisi, bir dilin ses, biçim ve cümle yapısını inceleyip kurallarını saptayan bilim dalına dil bilgisi denir. Şimdi de dil bilgisinin kurallarını görelim. 1. Kök bilgisi yani etimoloji. Sözcüklerin kaynağının köklerini araştırır. 2. Ses bilgisi. Fonetik, sesleri inceler. 3. Biçim bilgisi, morfoloji, sözcükleri inceler. 4. Anlam bilgisi, semantik, sözcüklerin çağlar içindeki anlam değişmelerini inceler. Ve 5. Cümle bilgisi, sentaks, söz dizimini inceler. Başlıca dil grupları ve Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri. Yapı bakımından dünya dilleri. 1. Tek heceli diller. Sözcükler genellikle tek heceden oluşmuştur. Bu dillerde vurgu ve tonlama önemlidir. Çince, Japonca, Tibetçe tek heceli dillerdendir. 2. Eklemeli, bağlantılı diller.
Bu dillerde sözcük türetirken kökte değişme olmaz. Değişmeyen kökün sonuna yapım ve çekim ekleri getirilerek yeni anlamlar elde edilebilir. Bu nedenle bu dillere bitişken diller adı da verilir. Türkçe, Macarca, Moğolca, Fince, Mançuca bu dillerdendir. 3. Çekimli yani bükümlü diller. Bu dillerde çekim ve yeni bir sözcüğün türetimi sırasında kök ve gövde değişikliğe uğrar. İngilizce, Fransızca, Almanca, Arapça bu dillerdendir. 2. Kaynak, menşe, akrabalık açısından dünya dilleri. 1. Hint-Avrupa dil ailesi. Avrupa dilleri İngilizce, Almanca, Fransızca, Farsça ve Hintçedir. 2. Sami dilleri ailesi. Arapça, Akatça, İbranice. 3. Bantu dilleri ailesi. Güney Afrika yerlilerinin konuştukları diller Bantucacadır. 4. Çin-Tibet dilleri ailesi. Çince, Tibetçe ve Japonca. 5. Ural-Altay dil ailesi. Ural kolunda Fin, Ugor, Samoyed, Altay kolunda Türkçe, Moğolca, Mançuca. Türkçemiz de Ural-Altay dil grubunda olup bitişken bir dildir. Dil ile ilgili bazı terimlere de bakacak olursak. Lehçe, bir dilin en eski zamanlarda ayrılan kollarına denir. Lehçede hem ses, hem biçim, hem sözcük ayrılığı bulunabilir. Örnek: Çavuşça, Yakutça. Şive, dilin bilinen tarihi içinde ayrılan kollarına denir. Şivede bazı ses ve biçim ayrılıkları bulunabilir. Örnek: Kırgızca, Kazakça, Özbekçe, Türkmence ve Azerice. Ağız, bir dilin kendi içinde görülen küçük, yöresel söyleyiş farklılıklarına denir. Ağızda yalnız ses yani söyleyiş ayrılıkları bulunabilir. Örnek: İstanbul ağzı, Konya ağzı ve Elazığ ağzı. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler.